Aleyküm.
Aleykümselam hocam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz hocam, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ olun, var olun. Nineniz mi arkanızda?
Evet, anneannem.
Anneanneniz, hanımefendi nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sağ ol, Allah razı olsun. Sen nasılsın hocam?
Biz de iyiyiz, Allah sizden de razı olsun. Allah hayırlı ömürler versin inşallah. Urfa'dan mı arıyoruz? Nereden arıyoruz?
Yok.
Hayır, Antalya'dan
Antalya, biz Vanlıyız.
Ha, aslen Vanlısınız, Antalya'da oturuyorsunuz.
Burada misafir geldim.
Eyvallah, Van'a da selamlar, Antalya'da selamlar tabii. Hanım kız herhalde sen soru soracaksın, öyle anlaşılıyor.
Evet.
<laughs> Hadi buyurun gel.
Melekler veya diğer görünmez canlılar gaybı biliyorlar mı?
Şöyle yani melekler de gaybın tümünü bilmezler. Gayb gelecekle ilgili bilgi. Yani her gayb bir değil. Mesela şu anda Antalya'da sizin evinizin önünde ne olduğunu ben bilmiyorum. Benim için gayb o. Ama gayb değil aslında. Oradakiler için gayb değil. Yani gayb gelecekle ilgili bilgi veya yaşananlar hakkında bilgi anında sahip bilgilenme anlamına geliyor. Senin sorduğun şey gelecekle ilgili bilgiyi kastediyorsun sen. Onlardan ancak Allah'ın kendisine gaybın anahtarı açtıkları kişiler bunu bilebilir. Bunlar peygamberler olur, bunlar melekler olur ancak. Onlar da ama belli gelecek, belli sınırda ancak gelecekleri bilirler. Mesela işte Azrail aleyhisselam bir yıl içerisinde ölecekleri bilir ama ondan sonrakilerini bilmez. Diyelim ki Mikail bir yıl içinde inecek olan yağmuru, doluyu, şunu bunu bilir veya çıkacak olan bitkileri bilir. Başkasını bilmez. Peygamberler de ancak Allah'ın kendilerine haber verdiği kadarca gaybı bilirler. Gaybın anahtarı Allah'ın elindedir. Ne demek Allah'ın elinde? Allah'ın izni olmadan peygamberler bile geleceği bilemezler. Ama bütün bilginin merkezi Allah'tır kızım. Tamam mı?
Hocam, o terbiye surike
Hocam anneannemin de sorusu varmış da.
bir bir rotsi bir kusur bir xawino canı
Söyle bakayım.
Uyuyunca kalkınca gene uyuyamıyor.
Yani yataktan mı? Niye uyuyamıyor? Bir hastalığım var yoksa?
Hayır, hastalığı yok. Şey diyor, ben gece uyuyunca gene uyanınca geri yatamıyorum diyor.
Tamam işte ne güzel. Allah'ı zikredecek. Bol bol namaz kılsın, teheccüd namazı kılsın. Allah belki onu uyutmuyor ki Allah'ı zikretsin diye, değil mi?
Amin inşallah.
Peki. Allah'a emanet olun.
İnşallah.
Görüşmek üzere. Allah yar yardımcınız olsun. Hürmetler sunuyorum.